Dünyaya haykırdım ben İslam'ın gür sesini. Alemler duysun beni, Müslümanım ben. Vatana kurban olan Ömer'im, Halis'im ben. Kerbela'da başını veren Hüseyin'im ben. Kur'an'a kan damlatan Osman'ım, Ali'yim ben. Zindanlara gül eken kuyularda Yusuf'um ben. Adaletin önderi Ömer'im, Faruk'um ben. Sadakatin güneşi Sıddık'ım, Sadık'ım ben. Elleri semalarda onurlu babayım ben. Meydanlarda vurulan şehide Esma'yım ben. Zalimlere haykıran örtülü Zeynep'im ben. Özgürlüğe susayan Müslümanım, ümmetim ben. Cihatlarda vurulan kahraman Mehmet'im ben. Muhammed'e sevdalı Ebabil Kartalım ben. Kanatları kırılmış küçücük bir serçeyim ben. Kanatsız da uçmayı bilen bir Yusuf'um ben. Abdestsiz uyumayan nur yüzlü anayım ben. Adalete susayan gül yüzlü Yusuf'um ben. Bedeni parçalanan mazlumum, Arakan'ım ben. Küçük masum Aylan'ım ben. Suriye'yim, Irak'ım, Tunus'um, Yemen'im ben. Libya, Filistin, Kudüs, Katar'ım, Lübnan'ım ben. Somali, Afganistan, Afrika, Asya'yım ben. on altı devlet kuran şanlı Osmanlıyım ben. on beş Temmuz'da tankın üstüne çıkanım ben. Hainleri korkutan korkusuz aslanım ben. Muhammed'e sevdalı küçük Muhammed'im ben. Yaradan'ın emrine amade askerim ben. Başkomutanın emrine amade askerim ben.